Beni çağırmışsınız efendim.
Evet Bediş, seni çağırdım. Duymuşsundur herhalde gelişmeler lehimize.
Duydum efendim.
Rakip takımın as oyuncularının ayrılması çok iyi bizim için.
Öyle efendim.
Bak Bediş, benim ailem son derece fakirdi. Büyük zorluklarla okuyarak bugünlere gelebildim. Aslında <clears throat> daha iyi yerlerde olabilirdim. Ama ben hiçbir zaman doğruluktan ve dürüstlükten taviz vermedim. Ve başarıyı kısa ve yanlış yollarla değil, zor da olsa doğru yollarda yakalamayı hedefledim. Neden biliyor musun?
Neden efendim?
Çünkü gerçek mutluluk hak edilmiş bir başarıyla gelir. Hak edilmeyen bir başarı insana mutluluk getirmez.
Ha, anlıyorum ama bunları bana niye anlattığınızı anlayamıyorum.
Bana doğru ya da yanlış ama kesin olarak bir cevap vermeni istiyorum. Bu kızların ayrılmasıyla bir ilgin var mı?
Hayır efendim.
Peki kızım. Ben de bunu öğrenmek istemiştim sadece. Gidebilirsin.